Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün Antalya piyazı yapacağız. Ben de bir Antalyalı olarak sürekli bunu yapıyorum. Evet, malzeme listemi gördünüz. Bir çay bardağı tahini alıyorum. Bir kaseye boşaltıyorum. Üstüne sirke ilave ediyorum. Keskin bir sirke olması gerekiyor. Güzelce karıştırıyorum. Çırpıcıyla iyice çırpıyoruz. Biraz katılaşacak. Onu açacağız şimdi. Evet, güzelce çırpıyorum. Üstüne suyu ilave ediyorum. Su ılık olacak. Biraz sıcağa yakın. Evet, iyice çırptım. Limonu ilave ediyorum. Ve kırmızı toz biber ekliyorum. Sarımsakları ilave ediyorum. Kimyonu ilave ediyorum. Güzelce çırpmaya devam ediyoruz. Tuzun birazını serpiyorum. Birazını bırakacağım sonrası için. Ve hazırladığımız, iyice çırptığımız tahinimizi fasulyelerin içine döküyoruz. Güzelce bir karıştırıyoruz önce. Bunun içine biraz maydanoz koyacağım. Hepsini değil. Şöyle serpiştirelim. Güzelce bir karıştıralım. Sosun içine maydanozun girmesini, aromasını salmasını istiyorum çünkü. Şimdi bunu başka bir tabağa boşaltıyorum.
Önemli olan piyazın sosu zaten. Çok lezzetli. Diğerlerini isteğinize göre az ya da çok koyabilirsiniz. Ben domatesleri koyuyorum. Biraz gömüyorum sosun içine. Biraz daha ekliyoruz. Ve soğanları koyuyoruz. Tekrar maydanozlarımızı iyice serpiyoruz. Ve tabii yumurtalar. Ve zeytinyağımızı gezdiriyoruz. Tam yarım çay bardağı olacak. Şimdi biraz daha tuz aldım. Domatesleri ve yumurtaların üzerine serpiştirdim kalan tuzun bir kısmını. Biraz kaldı tuzdan. Ve üzerine zeytin koydum ben. Şimdi servise hazır. Afiyet olsun.